Ayıp oluyor.
Vay, burası malikane.
Ayıp. Ayıp, çok ayıp.
Ha evet, çok güzelmiş.
Çok ayıp.
Ha, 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 ha.
Ayıp ama oğlum.
Şaka yapıyoruz, harikaymış.
Efendim.
Allah vurma bir de ya.
Ney? Tamam.
Allah. Allah.
Ahmet şey Kürşat. Evet, bırak bırak bırak. Ver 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 bırak.
Merhaba. Merhaba.
Geyik.
Merhaba.
Geyik var. Karılarda geyik olmalı. Hey.
Aa, bu Emre.
Var.
Merhabalar.
Hop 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 hop. Ah.
Merhaba.
Çok
Elindeki ne? Oyuncağım, sana ne? Bu yaşta oyuncak mı kullanıyorsun? Sana ne dedim ya? Ay çok da bana ne?
Yok var. İkili milyon.
Sen gelsene. Ya.
Can yok mu?
Niye geliyormuşum? Ha. Ha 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 ha.
Açamam.
Emre. Ne yapıyorsun? Ay, affedersiniz. Hı, affedersiniz.